Dublaj çok önemli değil midir?
Çok önemli.
%50 derim her zaman için.
Tabii. Kesin.
Yani oynatan.
Kesin. Kesin çok önemli. Hele o yaşta bir çocuğu.
Siz de küçüksünüz değil mi?
Yani İlker, tabii ben de küçüğüm yani ben de yok küçük değilim hayır ama ben de küçüğüm yani ben de herhalde 11-12 yaşında falandım.
Belki onlardan küçüksünüzdür. Değil mi? Küçücük ya.
Ay ben bu kadar sene dublaj yaptım, kendimi çok zor konuşuyorum.
Şaka.
Vallahi şaka değil. Giriyorum böyle. Ay Allah'ım ya tabii çok zor konuşurum kendimi.
Aa, bu şok oldum.
Desenize, sizinkisi tam da terzi kendi söküğünü dikemez durumu Nilgün Hanım.
Yani o bana böyle...
Eziyet mi geliyor acaba? Hani kendinizi izlemek bazı oyuncularda olur.
Yo ben her şeyi, her yaptığım şeyi izlerim.
Ben de izlerim.
Mutlaka izlerim. Eğer o gün çekimim varsa bile kaydederim, izlerim. Çünkü bir de böyle geniş ekranda izlemeyi seviyorum. İnternetten hiçbir şey izleyemem. Gazete okuyamam. Yani sevmiyorum. Gazeteye ellemeliyim. Böyle ekranda evet her şey böyle birebir olmalı.
O dokusu, kokusu olacak.
Uykum kaçıyordu. İşte Huzur Sokağı'nı dublaj yapıyorduk. Ay ben yarın gene kendimi konuşacağım diye gidiyordum. Yani ki çok seviyorum ve hala yapıyorum.
Eyvah. Güzel günlerdi. Gezelim mi evi?
Gezelim, hadi gel buradan başlayalım.
Hadi buradan başlayalım.
Yani ben çok eşyayı sevmiyorum, görüyorsun.
Burada mı oturuyorsunuz? Televizyon, film burada mı izlenir?
Evet ben burada izliyorum, eşim aşağıda izliyor.
Burası eşiniz? <laughs> Niye öyle? Ev büyük ya, kullanalım diye.
<laughs> Hayır hayatım, o büyük ekranda seyretmeyi seviyor ve çok yüksek sesle seyretmeyi seviyor.
Eyvah.
Müziğin her türünü çok sever. O yüzden o kulaklık yaptı.
Aa.
Evet, ben burada işte kendi dizilerim, yabancı filmler, onları ben burada seyrediyorum. O aşağıda genelde belgesel ve müzik.
Özlüyor musunuz birbirinizi?
Biz hiç ayrılmayız ki, 30 sene bitti, Allah ayırmasın.
Ay ne güzel. Maşallah. Amin. Allah uzun ömür versin her şeyden.
<laughs> Amin, amin. Arada birbirimize bağırırız.
Allah bize de nasip etsin.
Amin. Arada birbirimize bağırırız hatta. O bağırır genelde çünkü kulaklığını çıkarır.
Duymuyor.
Nilgün, efendim hayatım, seni seviyorum der. Ben de seni hayatım derim. İnşallah siz de yaşayın böyle güzel birliktelikler.
İnşallah, inşallah. Ah inşallah.
Evet.
Yemekler burada mı yeniyor?
Yemekler burada yeniyor hayatım.
Misafirler.
Hayır, biz karı koca da olsak burada yeniyor.
Öyle mi? Aa ne şık.
Evet. Biz her gece çok severiz karı koca. Soframızı kurarız ve ben çalışıyorsam inan bazen işte 10-10.30 gibi bitiyor diye beni bekler yemeğe. Yemez tek başına.
Ay ne güzel. Ama o da bizim sektörden.
O da sizin sektörden.
Yapımcı, yönetmen.
Şimdi artık emekli oldu.
Emekli oldu.
Evet.
Nerede tanıştınız?
TRT'de.
Ha! <laughs> Doğru.
<laughs>
Nilgün nereye gitsin yavrum?
Ben nereye gidiyorum ki?
Dublaja gidiyor, çalışmaya gidiyor, çekime gidiyor.
<laughs>
<laughs>
Evet, TRT'de tanıştık hayatım.
Ne güzel.
İşte bu şeker şey benim torunum.
Ay çok güzel.
Bu torunumun yaptığı ilk resim.
Poyraz. Hadi.
Evet, yılbaşında yapıp dedesine hediye etmişler.
Aa. <laughs> Yerim ben onu ya.
Evet, 2,5 yaşında kahramanımız.
Şimdi böyle mi?
Yok, şimdi evet, yani biraz öyle, daha da büyüdü.
Görüyor musun?
Şöyle yapayım.
Bak yakışıklıya bak. Dedeye benziyor.
Evet. <laughs>
Aynı de. Aa!
Poyraz'ım, evet.
Aynı dede.
Dedeci de zaten.
Öyle mi?
Evet, Ankara'da yaşıyorlar.
Aa, benim memleket.
Öyle mi? Aa, <laughs> öyle mi?
Ankaralıyım ben. Ankara'nın bağları değil.
<laughs>
Eyvah eyvah. Bizim Ankaralı daha fazla memleket havasına girmeden evi gezmeye devam edelim Nilgün Hanım. Yoksa çıkması çok zor oluyor da.
Aa, ödüller.
Burada kocamın ödülleri var hayatım.
Oo. Aa, ben sizi ödül töreninde izlemiştim. Ödül vermiştiniz. Ne güzel kıyafetti o üzerinizdeki.
Bu da. <laughs> Unutmamışsın.
Hayır, ben dedim ki ben sizi hiç yakından görmedim böyle bir. Oğlum ne kadar uzun boylu kadınmış. <laughs>
<laughs> Halbuki yoksa görüyorsun böyle senden kısa.
Ya biz de bıdığız da şey ama çok güzel bir tasarımdı. Belki bulursa Sıtkı şöyle ödül verirken bir yürüyüşü var Nilgün Hanım'ın.
<laughs> Evet, yeşil bir elbise.
Bak nasıl unutmuyorum.
Burada eşimin ödülleri var. Benim sevgili dostlarımın ufak hediyeleri var.
Hatıralar mı?
Evet. İşte mesela şu kuşlarımı değerli sanatçı dostum Atacan Arseven. Her doğum günümde bir tane kuş hediye eder bana.
Hmm. Aa, ne tatlı, ne zarif.
Evet. Öyle ufak ufak.
Buradan çıkarıyoruz ki 2, 4, 6 senedir arkadaşmışsınız.
Hayır.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Niye oldu?
Her sene.
Poyraz kırdı üçünü dördünü.
Poyraz ne yaptın?
Evet, sorma.
Neyse.
Kuş, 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 kuş dedi.
Bak ya, yerim ben onu.
<laughs> O da çünkü anneannesine çekmiş, çok şükür müthiş bir hayvansever.
Ay ne güzel işte bu, bununla gelsin ya. Herkes böyle olsun ne olur.
Evet, şimdi öyle yetiştirin.
Evlatlarınızı öyle yetiştirin. Kurban olayım ya.
Evet, hayvan sevmeyen insan sevmez.
Hiçbir şey sevmem. Ben de bir tane kedi aldım sokaktan.
Ah, ben mutlu oluyorum. Öyle mi?
Küçük bir kızım var benim. Çok güzel ama.
Oo, ismi ne?
Pati. Hep pati atıyor çünkü böyle böyle.
Fatih, ay çok güzel. Şimdi benim de bir kedim var ama bunun arkasına saklandı korkudan.
Nerede? Adı ne?
Şeker. Bu annemin kedisiydi. Annemi kaybettim.
Biliyorum, Allah rahmet eylesin.
Sağ ol canım. Amin.
Mekan cennet olsun hepsinin.
Amin. O bana kaldı. Benim iki kedim var. Tabii onlar aynı evde olamayacakları için onlara bahçede bir özel oda yaptırdım.
Oo.
Kaloriferi var.
Ay ne şık. Ay bak hanımefendilere bak.
Evet, halı flex döşendi. Evet.
Allah Allah.
<laughs> Duman ve Zilli orada yaşıyorlar.
Ben de istiyorum oradan bir yer.
Tabii hava anlaşamazlar.
Anlaşamıyorlar mı?
O çok, annem çok yabani.
Büyük herhalde.
Annemin kedisi hep tek başına yaşamış.
Hep tek başına
Ama bu durum sizin aldığınız önlemlerle sorun olmaktan çıkmış Nilgün Hanım.
Ne dersiniz? Evinizde yeni yerler keşfetmeye devam edelim mi?
Gel istersen aşağı mutfağa inelim çünkü ben sana börek yapacağım.
Şaka.
Evet.
Aa, yerim ödülüyor.
Onu fırına koyuyoruz. Fırına koyduktan sonra evin diğer katlarını gezeriz.
Tamam.
Bunlar da şeyin Poyraz'ın evet geldiği zaman böyle kapatıyoruz ki
Ha, koruma değil mi Poyraz için? Bak Özdeyiş gördün mü? Sizin eve de yapacağız Özdeyiş. Oğlumuzu, ay oğlum dedim. Bak.
<laughs> oğlan mı geliyor?
Aha, eşi hamile.
Öyle mi? Ay.
İnşallah. Çok yeni de daha.
<clears throat> Allah tamamını erdirsin.
Ne zaman amin. Ne zaman görünüyor şey? Bir ay sonra. Ay çok heyecanlıyım bir ay sonra.
Ay bir ay. Evet işte bu böyle şeyler alacaksınız.
Biz de yaptıracağız Özdeyiş. Ayrıca o sosyal medyadan, resim sosyal medyadan her türlü bebek kıyafeti, bebek aksesuarlarını kabul ediyorum Özdeyiş'imin çocuğuna.
<laughs> Buyur canım.
Hadi gidelim.
Mutfağa gelmeden önce Namık Bey'in televizyon izlediği meşhur salonundayız.
Burası mı Namık Beyciğimizin?
Evet. Evet.
Enişte! <laughs> Ayrı gayrı yapma enişte, kurban olayım.
<laughs> İşte hayatım burada Denizlili.
<laughs> Eniştem nereli? Aa, gidip mi gari?
Evet.
Neydi onlar?
Evet gari.
Onlar garili bir şey, hızlı hızlı konuşurlar.
İstanbul'da doğmuş ama anne baba evet.
Denizli. Ay çok güzel mutfak. Burası çok güzelmiş.
Mutfak böyle, burası böyle. İşte bu koltukları biraz kedi parçaladı.
Normal.
Evet işte kedinin bir o şeyi var hayatım.
Ay Gül abla, Gül anlatabilirsiniz.
Bilirim.
Ay onun bir kedisi var. Azmanlar azmanı. Ceyla mı? Ceyna. Ceyna. Ay kadının mahvetmiş koltukları.
Mahvediyor, mahvediyor.
Bir de yeni almış yani.
Yok. Fena yani, fena.
Ama onun için onlar olsun mahvetsin.
<laughs>
Yine de kıyamıyorum.